Merhabalar. İş yerinde, bahçede arkadaşımız küçük sebzelik yaptı kendisine. Bize de dağıtıyor. Domatesler kocaman oldu. Böyle burada bir tane çiçek var yedek. Salatalıklar olmuş. Bakın bakın salatalıklara bak. Ha, çiçekleri bunlar. Salatalıklar da vardı şu arada. Koparıp yemişler zaten. Patlıcan var. Hey salatalıklar. Bakın. Olmuş. Ne kadar güzel. <laughs> Domatesler de var. O yeşil yeşil. Biber. Çiçek açmış biber. Domatesler. Şu ne bilmiyorum. Çiçekler de var. Ne, nane de var. Ay, fesleğen de var. Biber var. Salatalık. Var mı orada bakalım. Varsa koparalım yiyelim diyecektim ama koparmışlar sabah. Arkadaşlar. Gelen geçen topluyor. <laughs> Çok güzel sebzelik. İyi günler. Hoşçakalın.